Evet gençler, bugün anneannemle <laughs> Valorant'ta gelen gece pazarını yorumlayacağız. Bakalım anneannem gece pazarında <laughs> neleri beğenecek.
Lavarat nedir lan?
Valorant değil, Valorant.
Cehennemde değil.
Yok yok, ben sana cehennemi sordum, onu diyorum.
İnsan olarak dünyaya geldim.
<laughs> Valorant nedir lan?
Benim oynadığım oyun var ya.
Ha,
Hani şey, ben sana bir tane teyze gösterdim ya, Akide teyze. O da oynuyor.
İşte teyze oynayamıyor da hadi bak.
Akide teyze oynayamıyor mu? 1 ve 1 vs 1 kapışırsınız ama.
Yani. Tamam.
Şimdi anneanne, önce hangisini açayım? Hangisi?
Ha, ortaya aç.
Rastgele birini seç. Orta hangisi?
Ha, orta. Ha, onu.
Şu mu?
Onu aç. Tam orta değil ama olsun bakayım.
Açtım. Ha, bak güzel. 41 indirimli Gaia'nın intikamı.
İntikamı sevmem. Ama <laughs> olsun hadi bakayım.
Ha, bu güzel mi?
Ha, intikam değilse güzeldir.
Kanalıma abone olup bana destek vermeyi unutmayın.